Merhaba arkadaşlar, ben Doğa grubundan Nursima Sıcalı. Bugün sizlere Fetih Marşı'nı çaldım. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
İstanbul'un fethi. Açtık geçilmez dağların üstünden. Öyle vakur, öyle heybetli. Vardık al ot biçilmeyen dağlara. Ayağımız değdi yeşerdi. Gönlümüzde büyüklüğü Asya'nın. Yıktı köhreliğini orta zamanın, zamanın karanlığı ortasında. Şimşek örneği parıldayan kılıcımız. Yol verdi gemilere. Sustu kulları tırmanmaya çam. Buraya bayrak dikilince Ulubatlı Hasan. Merhaba arkadaşlar, ben Doğa grubundan Elif Eylül Coşkun. Bugün sizlere İstanbul'un fethi hakkında bir şiir okudum. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek, kerpetenlerle surun dişleri sökülecek.
Yürü, haylar ne diye oyunda oynaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Sen de geçebilirsin yerden anadan serden, senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibi de taşıdığın değerden, elde sensin dilde sen, gönüldesin baştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Yüzüne çarpmak gerek zamanın ferdini, göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini.
Şükür abi yükseltecek taştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır, şu mihrap Sinan'dır, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır.
Bilmem neden gündelik işlerle telaşlısın. Kızım sen de fatihler doğuracak yaştasın.
Delikanlım işaret aldığın gün atamdan yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan, sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan.
Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Bırak bozuk saatler, yalan yanlış istesin, çelebiler çekilip harmanlarda kışlansın.
Yürü aslanım,
Fetih hazırlığı başlasın.
Yürü hala ne diye kendine savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.